Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'la ilgili gelişmeler böyleydi. E, Lütfü Özel, Icardi çok konuşuluyor. Tabii bir türlü performansı çok iyi olmasına rağmen sakatlıksız, böyle Galatasaraylı taraftarların kafası rahat bir şekilde, kafa rahat bir şekilde, evet bizim Icardi'miz var, arkamıza yaslanalım.
Çatır çatır oynayan değil mi?
E, bunu oyuncunun kalitesi ve performansı dışında sakatlık noktasında söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Yani sonuçta e, forma alıp e, gösterdiği performansla kabul gördü. Ama o süreç bir türlü blok halinde işte devamlılığı olacak şekilde ilerlemiyor, işlemiyor.
Hı hı.
E, onun sebebi mutlaka kendisiyle ilgilidir. Ama Icardi şu milli takımda niye yoktu diye bir soru soruluyorsa o milli takımda olmamasıyla ilgili süreç e, onun şu andaki performansı özelinde baktığımız zaman ne kadar yerini bulurdu? Bir de sakatlıkları düşündüğümüzde biraz zor girerdi o kadroya. Yani hı. yoksa Messi ile aralarında sorun var, bilmem ne var vesaire noktasındaki değerlendirmeler, bakış açıları ayrı bir hikaye. Ne sorunu var ben bilmiyorum vallahi da. E, ama özel hayatıyla ilgili bir e, Arjantin milli takımına yansımış bir sorun varsa o da beni ilgilendiren ya da bizi ilgilendiren bir şey değil. Başka bir şey. Ama iyi bir Icardi, iyi performanslı bir Icardi her zaman milli takımda tabii ki yer bulur. Kimin yerini alır onu da bilmiyorum. O da ayrı bir soru. Galatasaray'ı ilgilendiren en değerli şu aradaki yaşanan hikaye ise e, gelir elde etme adına bir satış yaptı Galatasaray Kulübü ve ciddi e, rakam da bir milyar, yani eski hesap bir katrilyon eski hesaba bakarsan e, bir gelir elde ettiğine ilişkin bilgi var.
Hı hı. bir milyar T L. Hı hı.
E, bununla ilgili çok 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 daha önce başkan e, açıklama yaptığında Dursun Bey, e, bu paraları elde ettiğimizde çarçur etmeyeceğiz. Bu paraları birikim olarak kullanacağız. Başka gelir beklentileri de var çünkü. Kemerburgaz vesaire gibi işlerden. Onlarla biz kendimizi çevireceğiz şeklinde bir ifadede bulunmuştu. Burada da konuşmuştum hatta e, sizlerle. E, eğer o doğrultudaki sürecin bir adımıysa bu başarılı bir operasyon. Yani rahatlatıcı bir operasyon. Ama o paraları geldik hadi transfere saçalım, oraya saçalım, buraya saçalım noktasında bir bakış açısı olacaksa o da sıkıntı yaratır elbette. Ama pek sanmıyorum. Profesyonel insanlar bunlar, iş adamı insanlar. Nasıl yürüteceklerini de gayet iyi bilirler mutlaka.
Kerem ve Boğa'yla bir sözleşme uzatma girişimi.
Yani evet, e, ikisi de satış potansiyeli olan oyuncular.
Hı hı.
Dolayısıyla bu açıdan sağlam almakta da fayda var. Bence taktiksel olarak, strateji olarak daha doğrusu doğru bir hareket olduğunu düşünüyorum. Satacaklarsa da bizim oyuncumuz diye satmaları rakamsal anlamda bayağı bir iş getirir tabii ki.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da Dünya Kupası yıldızı Angel Di Maria operasyonu start aldı.
Galatasaray bu yaz transfer döneminde Mertens ve Mata gibi bonservisler elinde bulunan dünya yıldızlarının kadrosuna kattı. Bu transferler oldukça uygun şartlarda gerçekleşti. Tecrübeli oyuncuların takıma verdiği katkı Dursun Özbek ve C E O Erden Timur'un keyfini yerine getirirken sezon sonunda sözleşmeleri bitecek bazı dünya yıldızları için ön araştırmalar erken başladı. Okan Buruk'un verdiği listede yer alan bu oyuncular için Avrupa'da anlaşılan transfer şirketiyle raporlama süreci başladı. Bilgi alınan ilk isim Juventus'ta bir yıllığına anlaşan Angel Di Maria oldu. Arjantin'in Dünya Kupası kadrosunda yer alan Di Maria'nın futbol dışındaki hayatıyla ilgili çalışma başladı. Di Maria'ya teklif yapılıp yapılmayacağı Rashica'ya bağlı. Rashica ile anlaşma gerçekleştirilmezse Di Maria transferi hız kazanacak. Galatasaray transfer şirketinden Di Maria'nın dışında sözleşme sezon sonunda bitecek olan altı yedi dünya yıldızı hakkında bilgi aldığı bildirildi. otuz dört yaşında olan Arjantinli yıldız da Dünya Kupası'nı kaldırdı. Bu sezon Juventus'la Serie A'da yedi maçta oynarken bir gol bir asisti var. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Di Maria'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Marcao'dan Sevilla'ya kötü haber. Sezon başında Galatasaray'dan Sevilla'ya transfer olan Brezilya stoper Marcao sakatlığı sebebiyle uzun bir süre sahalardan uzak kalacak. Sevilla kulübünden yapılan açıklamada hamstring sakatlığı sebebiyle ameliyat edilmesine karar verilen Marcao'nun en az üç ay sahalardan uzak kalacağı açıklandı. Galatasaray'daki iki buçuk sezonda sakatlık sebebiyle toplam iki ay sahalardan uzak kalan Marcao, Sevilla'da beş ayda üçüncü kez sakatlandı. Daha önceki iki sakatlığında birer ay sahalardan uzak kalan Marcao, yeni sakatlığı ile birlikte bu sezon en az beş ay sakatlıklarla geçirmiş olacak. Morutan Pisa'da durmak bilmiyor. Galatasaray'dan Pisa'ya kiralanan Morutan performansıyla dikkat çekiyor. Galatasaray iki sezon önce büyük umutlarla transfer edilen fakat bekleneni veremeyen Morutan sezon başı da İtalya Serie B ekiplerinden Pisa'ya kiralanmıştı. Rumen oyuncu önceki gün takımının üç sıfır kazandığı Berisha maçında bir asist yaptı. yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu ligde ise on altı maçta dört kez rakip fileleri havalandırırken yedi gol pası verdi. Morutan ile ilgili olarak Galatasaray yönetiminin nasıl bir karar vereceği de merak konusu. İtalyan gazetelerindeki haberlere göre Pisa Morutan'ı alma kararı vermiş. Sezon sonunda büyük ihtimal Morutan bonservisiyle transfer olacak. Musa Dembele için sekiz milyon euro hazır. Ocak'ta imza.
Okan Buruk'un konuşmasında iyi opsiyon diyerek adını geçirdiği Dembele'nin sezon sonunda sözleşmesinin bitecek olması Fransız forveti piyasanın gözdesi yaptı. Haziran'da sözleşmesi bitecek Dembele, Lyon ile kontratı hala uzatmadı. Bu kış veya gelecek yaz Fransız kulübünden ayrılacak. Golcü oyuncu transfer piyasasında talip bulma konusunda sıkıntı yaşamıyor. Sezon başından bu yana çıktığı on ikilik bir maçında iki gol atan oyuncuyla Galatasaray'ın ardından iki Premier Lig kulübü daha ilgilenmeye başladı. Şu anda Unai Emery tarafından yönetilen Aston Villa ve Patrick Vieira'nın çalıştırdığı Crystal Palace Dembele'yi istiyor. İngiliz gazetesi Daily Mail, İspanyol teknik direktör Unai Emery'nin isteğiyle beraber Aston Villa yönetiminin Ocak ayında Dembele'yi almak için sekiz milyon euro hazırladığı haberini yaptı. Muslera'dan Lionel Scaloni'ye özel tebrik. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Arjantin zafere ulaşırken tüm dünyada kutlamalar devam ediyor. Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi Muslera finalin ardından Arjantin Teknik Direktörü Scaloni'yi tebrik etti. Instagram'dan paylaşım yapan Muslera, "Sen dünya şampiyonusun, ne mutlu sana Scaloni, her zaman en iyisine layıksın" ifadesini kullandı. Dev finalde de Messi ve Mbappe gerginliği. Katar'ın ev sahipliğinde düzenlenen iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı normal süresi iki iki, uzatma bölümü üç üç sona eren finalde Fransa'yı penaltı atışları yenen Arjantin kazandı. Tarihin üçüncü kez Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin, bin dokuz yüz seksen altıdan sonra kupayı kazanarak otuz altı yıllık şampiyonluk özlemine son verdi. Messi'nin finalin açılış golünü penaltıdan kaydettikten sonra maç yeniden başlamadan önce kendi yarı alana geri dönerken P S G'deki takım arkadaşı Mbappe'ye doğru yumruğunu sıkıp sevinç yaptığı görülüyor. Mbappe'nin ise Messi'nin yaptığı bu hareketi fark ettiği kameraya yansırken sonradan kafasını başka tarafa çevirdiği görülüyor. Fransız yıldız ise Lionel Messi'nin bu hareketine karşılık vermeyi ihmal etmedi. Fransa milli takımın on numarası attığı penaltı golüyle geri dönüşünün fitilini ateşlerken maçı yeniden başlaması için santraya doğru hareketlendi. Messi'nin kendisine doğru yaptığı sevinç gösterisini unutmayan Mbappe, Arjantinli süper yıldıza dönerek aynı hareketi ona yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.